Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf konularından işlem önceliği ile karşınızdayız. Şimdi işlem önceliğinin nasıl sıralandığına bakacak olursak bunu dört adımda gösterdik. Birinci adım üslü ifadenin değeri, ikinci adım parantez içinde bulunan işlemler, üçüncü adım çarpma ya da bölme işlemi hangisi varsa, dördüncü adım toplama ya da çıkarma işlemi. Bu da yine aynı şekilde hangisi varsa. E şayet burada belirttiğimiz gibi öncelik seviyesi aynı olan işlemler varsa, yani verilen soru sadece çarpma ya da bölme karışık bir şekilde bulunuyorsa, başka parantez üslü ifade toplama çıkarma yoksa, soldan sağa uygun bir şekilde işlemleri devam ediyoruz. Aynı şekilde işlem sadece toplama ve çıkarmadan oluşuyorsa yine soldan sağa doğru işlemleri uygun şekilde yapabiliyoruz. Bu sıralamayı her soru için uygulamak zorundayız. Bunu uygulamadığımız takdirde farklı sonuçlar buluruz ve doğru sonucu bulmamış oluruz. O yüzden alıştırmalara sırayla bakalım. Verilen alıştırmada bakıyorum, üslü ifade bulunuyor mu? Var mı? Yok. İkinci aşama parantez var mı? O da yok. Üçüncü aşama çarpma ya da bölme var mı? Var. O zaman ne yapmalıyım? Öncelikle çarpma ve bölmeden başlamalıyım. Bölme yok, çarpma var zaten. Bu şekilde işlemleri, daha karışıkları da olacak. Bunları satır satır alt alta yaparsanız hata yapma payınız azalır. Çünkü genellikle acele ediyoruz. Soru üzerinde çarptığımız sayıları yazıyoruz, çiziyoruz, karma karışık oluyor. Burada üç ile ikiyi çarpıp altı bulduk mesela. Sonra bir de bu üç ile ikiyi toplayıp yanına beş yazıyoruz. Kullandığımız bir sayıyı tekrar tekrar kullanmamalıyız. O yüzden işlemleri satır satır alta taşıyarak yaparsanız ya da da yanına, yanına yazarak da olabilir, fark etmez. Daha net, hata ihtimali daha düşük olan işlemler yapma şansınız olur. Burada iki ile altıyı toplarsam sekiz, bulduğum sonucu da beş ile toplarsam on üç diyebilirim. Diğer örneğe geçtim. on iki bölü iki üzeri iki artı iki. Önceliklere göre baktığımda bir üslü ifade görüyorum. Önce üslü ifadenin değerini yazmalıyım. Sonra bölme ve toplama işlemi kalıyor geriye. Önce bölmeyi yapmalıyım, sonra toplamayı yapmalıyım. Bakın paldır küldür soruyu çözmeye başlamadım. İnceledim. Üslü ifadenin değeri iki kere iki dört. Sorunun yeni halini yazıyorum. Kafam karışmasın, rahat rahat güzel güzel çözeyim diye. Önce bölmeyi yapmalıyız dedik. on ikiyi dörde bölersem üç bulurum. Sonra iki ile toplarsam sonuç beş olur. Sorunsuz bir şekilde cevaba ulaştık. Evet, örnekte bir sürü beş var. Toplama, çarpma, çıkarma, bölme var.
Parantez yok. Üslü ifade yok. O yüzden burada direkt çarpma ve bölmeden başlamalıyım. İnceliyorum. Çarpma nerede? Şu beşlerin arasında. O zaman şunları yapabilirim. Devamında çıkarma var. Problem yok. Burada da bir bölme var. Bir de bunu yapabilirim. Bu ikisi birbirinden bağımsız olduğu için bir sorun yok. Baştaki beş olduğu gibi duruyor. Artı beş ile beşi çarpıyorum. yirmi beş buluyorum. Şu sonuç. Eksi burada duruyor. beşi beşe bölüyorum. bir buluyorum. Bu da bu sonuç. Toplama ve çıkarma kaldığına göre soldan sağa doğru uygun şekilde çözebilirim. beş ile yirmi beşi toplarsam sonuç otuz olur. Buradan biri çıkarırsam cevabı yirmi dokuz bulmuş olurum. Diğer örneğe bakacak olursak burada üslü ifade yok. Ama ne var? Parantez var. Önce parantezi yapmalıyım. Parantezin içine bakıyorum. Parantezin içindeki önceliği de, işlem önceliğini de en baştan inceliyorum. Üslü ifade var mı? Yok. Parantezin içinde parantez var mı başka? Yok. Öncelik sırası aynı derecede işlemler var. Çıkarma ve toplama. Ne yapıyorum? Soldan sağa doğru çözüyorum. on ikiden altıyı çıkardım. altı buldum. üç ekledim. dokuz buldum. En başta ne vardı? Bir iki ile çarpma işlemi vardı. Bulduğum dokuzu da iki ile çarparsam sonuç on sekiz olur. Biraz daha karışık bir örneğe geçelim. Her soruda aynı mantık var. Her soruda aynı işlemi yapıyoruz. üç üzeri iki çarpı parantez içinde bir sürü işlem verilmiş. Bunu incelediğim zaman burada bölme var, çıkarma var, parantez var, üslü ifade var. Öncelikle üslü ifadelerin değerlerini bir yazalım. Çünkü parantez bile olsa önceliğimiz bu. üç üzeri iki dokuza eşit. Çarpı, kafa karışıklığı olmasın diye başka bir şey yapmıyorum. Aslında yapabilirim ama garantiye almak istiyorum kendime. Sonra ikinin değerini yazıyorum. iki üzeri ikinin değerini. O da dört. Parantezi kapadım. Şuna köşeli parantez diyoruz. Diğer parantezlerle karışmasın diye onu köşeli olarak çiziyoruz. Evet, sıra nerede? Köşeli parantezde. Köşeli parantezin içinde ne var? Başka parantezler var. O zaman sırada şu parantezlerin değeri var. otuzu ikiye bölüyorum. on beş. bir ile dördü topluyorum. beş. İşlemi buradan devam etmiyorum. Soruyu tekrar en baştan yazıyorum. Başta dokuz vardı. Köşeli parantezimi yine açtım. Bu işlemin sonucu on beş çıkmıştı. Arada bir eksi var. Bu işlemin sonucu da beş çıkmıştı. Parantezimi kapadım. İşlem bayağı sadeleşti.
Bitirmeye çok az kaldı. dokuz en başta duruyordu. Yazdım. Parantezin içini yaparsam, burada dokuz on beşi çarpmıyoruz kesinlikle. on beşten beşi çıkarırsam on bulurum. O zaman dokuz ile onun çarpımından da sonucu doksan bulabilirim. Evet, burada yapmamız gereken verilen işleme direkt başlamadan önce incelemek. İnceledikten sonra nereden başlayıp nasıl devam edeceğimizi planlamamız gerekiyor. Bu şekilde adım adım satır satır yaptığınız zaman işlem önceliğine dikkat ettiğinizde sorularda zorluk yaşayacağınızı sanmıyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.